Fatoş Hanım, sizin eşinizi tanıyalım biraz.
26 yaşında.
Telefona yaklaşın.
26 yaşında Zeki.
Evet.
Yani öyle çok sinirli bir insan değildir ama uykusundan uyandırınca acayip çok kızıyor.
Hı.
Yani ben zaten bunu gece 4-5 kere yapıyorum çünkü çok horladığı için çocuğu bile korkutuyor artık. Hani o yüzden sürekli uyandırılmak zorunda kalıyorum.
O kadar fena.
Evet.
Anladım. Bir saniye şöyle yapalım. Torpilli manyak.
Efendim Zeki?
Sizi bir süre alttan alacağım çünkü çok gürültü yapıyor telefonu. Hoparlör açık ve kulaklık mı takılı?
Yo Zeki fabrikadayım ya, ondan olabilir.
Tamam, bir süre alttan alacağım, bekleyin.
Tamam.
Oh, rahatladı, bir dip ses var. Evet Fatoş Hanım, devam edin.
Yani onun dışında başka bir şey yok Zeki.
Peki. Ne zaman uyudu?
Ya ne zaman uyudu? 11'den beri uyuyor.
11'den bir kaçta uyanacak?
Kaçta uyanacak? <laughs> Sabah saat 8'de uyanacak.
Tamam. Derin bir kapalı, mesela bir tencere olabilir.
Kavanoz almıştım ama.
Kavanozu niye aldınız? Kafasını kırmak için ben böyle bir şey alın demedim.
<laughs> Yok hayır, ben demiştim ya, daha söylemiştim ya hani daha önceden katılmıştım ama hattan düştüğüm için.
Ha. Kavanoz açtıracaktınız siz kendisine, değil mi?
Evet konserve.
Tamam, ben başka bir şey yaptıracağım şimdi ben.
Tamam.
Ne iş yapıyor eşiniz? Özür dilerim.
Tavukçuda garson.
Tavukçuda garson.
Hı hı. Yani çevirme.
Piliç çevirme.
Evet.
Tamam peki. Bir hoparlörü kapatın.
Hoparlörüm açık değil Zeki gerçekten.
Tamam. Bir tencere alın.
Tencere ufak büyük.
Yani orta boy bir tencere olur.
Aldım.
Su koyun içine.
Koydum.
Evet. Bu bir kenarda dursun. Bir tane bardak alın.
Bardak. Su bardağı değil mi?
Evet. Ne geliyor aklına?
Altıma su mu attıracaksın bardak mı bardak?
Yok canım, öyle bir şey yaptırmayacağım.
Sakın.
Aldım.
Aslında başka bir şey yaptıracaktım. Sonra ondan vazgeçtim. Öteki şeye, bardakla ilgili olana geçiyorum. İki bardak alın, birine su doldurun.
Ay inanmıyorum ya.
Evet, ne olduğunu tahmin ettiniz herhalde.
Evet.
Kocanız en son ne zaman tuvalete gitti?
Vallahi bilmiyorum ki, ben başka odadayım. Kalktım ben.
Tamam peki. Şimdi kocanıza çok yakın bir yerde duracaksınız. Bardaklar arasında su transferi yapacaksınız. Ondan öbürüne, öbüründen ona, tamam mı?
Uyanmaz ki böyle ama.
Tam zaten maksat uyandırmak değil. Bilinç altına çalışıyoruz, tamam mı?
Ya ben bir şey olsam...
Ağır ağır mı uykusu? Uykusu ağır mı?
Ya evet çok ağır. Yani ben bazen kaldırıyorum falan. Eniştesiyle aynı iş yerinde çalışıyorlar. Ya diyorum işte horlama. Enişte tamam diyor. 4 tane tavuk kesebilirsin diyor.
Tamam, siz merak etmeyin. Siz kulağının dibinde o zaman eşinizin uyanmayacak demek ki. Bilinçaltına çalışıyoruz şu anda. Yani orada benlik aslında hareket halinde, hiç merak etmeyin. Bardaktan bardağa 5 dakika su transferi yapacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Büyük bardak alın.
Tamam, bardak büyük de.
Hı, 2 bardak.
O zaman bir dakika, biraz daha büyüklerini.
Dolu bardaktan boş bardağa. Sürekli.
Anladım Zeki de biraz daha büyüğünü alacağım bardakların.
Tamam.
Küçüktü. Şey, kulaklığı takayım mı?
Yok, takmanıza gerek yok. Ne diyorsa uykusu ağırmış. Ya da takın takın, ben yönlendiririm belki sizi biraz, evet.
Bir dakika, o zaman kulaklığı da takayım. Alo.
Evet buyurun.
Duyuyor musun Zeki? Tamam.
Bak. Su transferine başlayalım, buyurun.
Bir dakika, gidiyorum şu anda içeriye. Bitince sana mı yapayım?
Nasıl? Evet, önce bir test edelim, buyurun.
Tamam. Bir dakika.
Oh, çok güzel.
Duyuyor musun?
Biraz daha büyük bardak var mı? Hemen bitti.
Suyunu fazla koyayım.
Ha, suyu doldurun tamamen.
Tam doldurdum.
Oh. Hazır mısınız?
Hazırım.
Evet, radyoları başındaki dinleyicilerimiz de dikkat etsinler kendilerine. Buyurun odaya girin. Girdiniz mi? Hah, abi horluyor. Başlayın. Sessizlik. Odaya girdiniz mi? Girdiniz, tamam. Buyurun.
<laughs>
Ne yapıyorsun derse su istedin, su getirdim de su getirdim.
Vereyim mi? Vereyim mi? Al. Afiyet olsun.
Aslında yatağın içinde yorganın altında dinleyenler için böyle bir bölümde programda olması gerekiyor. Uyuyakalanları cezalandırmak için. Ne oldu hani uykusu ağırdı? Ben dedim sana değil mi? Benlik sürekli hareket halinde. Basıncı hissettiği an uyandı.
Daha önce hiç bu kadar çabuk uyandığını duymuş muydunuz?
Hayır Zeki ya.
Ya da bu kadar çabuk uyandığına denk geldiniz mi? Yanlış oldu eylem soruda. Ha?
Hayır. Kesinlikle hayır. Yani hep bunu deneyeceğim.
Evet bakın. Çünkü direkt aşağıya doğru sıvı basıncı başladı, eşiniz uyandı. Uykusu ağır olanları böyle uyandırabilirsiniz.
Aynen Zeki ya. Uyandı.
Ha.
Dedi ki <laughs> ilk önce yatağa baktı.
Önce evet değil mi? Bilinç çünkü ulan geldi bızladım mı acaba derken. Önce yatağa baktı değil mi?
Evet yatağa baktı, böyle eliyle kontrol etti.
Evet.
Daha sonra ne yapıyorsun dedi.
Hı. Daha sonraki kontrol yerlerini söylemeyin.
Ben dedim su getirdim.
Evet. Evet.
Su getirdim dedim. İçecek misin dedim. Evet içeceğim dedi. Verdim, içti. Yattı tekrar.
Yattı tamam. Şimdi gidin tekrar mutfağa.
Yöntem güzelmiş ya.
Abi biz direkt psikolojiye çalışıyoruz ya. İşim bu benim.
Evet mutfaktayım.
Evet. Abi ben bile etkilendim, tuvalete gidiyorum demiş. Evet. Hazır mısınız hanımefendi? Tuvalet diyorum. Kavanozu aldınız mı?
Aldım.
Tamam şimdi uyandırın. Neydi eşinizin adı?
Ama birazcık daha uyansa mı, dalsa mıydı ya?
Tamam yok dalmasın. Tam böyle uyuyacağı yerde uyandıracağız onu. 2-3 dakika arayla uyutmayacağız. Neydi ismi?
Hı. Hüseyin.
Biraz telefona yaklaşın, çok kötü geliyor ses.
Bir dakika. Hüseyin.
Ha, Hüseyin. Hüseyin'e gidin efendim, şu şeyi açtırın.
Bunu sen beni yönlendirecek misin?
Kulaklık takılı mı?
Evet.
Tamam ben yönlendireceğim, merak etmeyin. Evet buyurun.
Tamam bak ben gidiyorum.
Yanınızda birileri uyuyorsa lütfen yataklarını kontrol edin. Açılmış kanepeleri kontrol edin. Tehlikelidir. Kulaklıkta uyuyakalanlar varsa onlar bittiler zaten.
Odadayım Zeki.
Evet şimdi dokunun, uyandırın eşinize. Hüseyin, Hüseyin.
Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin.
Şunu bir açsana ya uyanmışken.
Aşkım şunu bir açsana ya. Aşkım. Hüseyin şunu açsana aşkım. Kavanozu aşkım kavanoz.
Açamıyorum, yemek yapacağım da.
Açamıyorum, yemek yapacağım. Barbunya yapacağım. Açıldı mı? Açılmıyor aşkım.
Aa, getirdi.
Kaşıkla mı? Ben denedim, kaşıkla da açılmıyor. Böyle elimizle açmam.
Biraz bastır bastır ya. Erkek değil misin? Sen açamazsan ben nasıl açayım?
Bastırınca açılıyormuş.
Aşkım şaka mı bu ya?
Ya aşkım ne şakası ya?
Açılmıyor.
Teyzemler gelecek. Barbie'yi ıslatmam lazım.
Ne zaman gelecek lan?
Yarın gelecekler. Sen şunu aç bir. Sonra yat.
Aşkım açılmıyor.
Bu biraz şey oldu. Ne yapıyorlar? Aşkım açılmıyor bu fermuar. Aşkım.
Tamam ben açarım.
Evet.
Çıktım ya açılmıyor dedi, yattı döndü.
Yalnız kocanın içinden bir dişi çıktı, fark ettin mi az önce? Aşkım açılmıyor. Açılmıyor. Aşkım açılmıyor.
Uykusundan uyanınca hep öyle oluyor zaten.
Aynen öyleydi.
Uykusundan uyanınca dişileşiyor mu?
<laughs> Hayır, sesi öyle çıkıyor.
Aşkım açılmıyor. <laughs>
Aşkım. Aşkım şunu açar mısın ya? Aşkım. Şunu açar mısın? Bak yağ kızdı, seni bekliyorum ama. Hala açmamışsın. Aşkım. Peki. Aşkım şunu açar mısın?
Ne hayatım ne?
Kavanoz ne olacak?
Tamam açıyorum.
Hadi aç o zaman. Aşkım. Hadi şunu aç. Hadi bak şunu aç aşkım. Hadi. Bak böyle kavanoz. Bak kavanoz aşkım, elinle yoklayacak bir şey yok, kavanoz kavanoz.
Açtım.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Niye?
Ne bileyim hayatım.
Ama aşkım bak bundan başka kalmamış ya. Bunu açmamız lazım.
Biraz bastır aşkım, erkeksin sen, bastır.
Tamam açarım ben.
Ama aşkım bak sen erkeksin, bunu açman lazım. Aşkım.
Göster gücünü yiğidim.
Artık ne alakası var? Açılmayan bir şey. Nasıl açayım ben?
Hadi yiğidim.
Ama aşkım.
Ya sen şaka mısın gerçek misin bu ya?
Hadi erkeğim. Aşkım aç şunu lütfen, yemeği yapmam lazım. Yağ yanıyor.
Aşkım şunu açar mısın? Bak soğanlar kavruldu. Hadi.
Issız Acun öldü, soğanlar kavruldu.
Ne? Of.
Hadi aşkım şunu açar mısın?
Ya aşkım.
Söyle ıs. Heh.
Ha. Hadi aç.
Ya senin bir şey yok mu ya?
Tamam. Tamam işim yemek yapmak işte, aç şunu.
Of saat kaç?
Ya saat. Ne yapacaksın saati sen, boş ver.
6 falan.
Hadi sen şunu aç. Teyzemler gelecek bak, ayıp olacak, yemek yapacağım hayatım.
Bastır biraz, göster erkekliğini.
Ama tek elinle açamazsın ki öyle zaten. Bak, bak biraz bastır. Açılacak.
Denedim öyle açılmıyor.
Aşkım bastır biraz. Sen de cilve yap hafiften.
Aşkım.
Biraz.
Olmuyor arkadaş, olmuyor. Al şunu ya. Üf. Git başımdan.
Tamam çık çık biraz çık. Ben sabah 5'e kadar uzatıyorum programı. Böyle bir malzeme bulmuşum. Program uzar abi. Ben 5 dakika arayla gönderirim. Tamam gel gel. Evet efendim sırada torpilli manyak var. Mikrofonlarımız Eskişehir'de. Torpilli manyak.
Buradayım Zeki. Bütün şiddetimle bekliyorum.
Başlayın efendim.
Volkan gibiyim.
Buyurun efendim.
Geliyor.
Zeki.
Efendim.
Zeki.
Evet.
Ben bu arada biraz şarja takabilir miyim? Telefonum çok az kalmış.
Tabii siz biraz şarjı takın. Uzatıyor Fatoş Hanım.
Efendim.
Şimdi tekrar kavanozu açtırmaya gidiyoruz.
Tam bir dakika şarjdan çıkartayım.
Torpilli manyak bey sizi bir süre hattan alıyorum. Düşerseniz arayacağım. Hiç merak etmeyin.
Tamam tamam.
Tamam biraz dinlenin siz de bu arada.
Tamam, nefes alayım biraz.
Evet torpilli manyak hattan düştü, arayacağım onu evet.
Zeki gene kulaklıkla mı gidiyor?
Lütfen lütfen. Evet. Ya, açtırın bu şeyi.
Ama açmıyor.
Açacak ama göre bu böyle çatıyoruz işte. Eşime çatmak istiyorum demediniz mi?
Tamam dedim de. Adam açamıyor.
Ama siz adam gücünü kaybetmiş 26 yaşında.
Tamam Zeki gidiyorum ya. Tamam. Aşkım. Evet.
Ne?
Aşkım şunu açar mısın ya? Aşkım. Hüseyin. Şunu açabilir misin acaba?
Tamam hayatım, açarım. Tamam şimdi değil.
Ama aşkım bak sen çok güçlü bir erkeksin. Bunu açman lazım senin ama. Aşkım. Hüseyin.
Fatoş.
Efendim?
Ben de kalktım.
Adı Hüseyin miydi?
Evet.
Hüseyin'e değil ki Hüseyin bak sen açmıyorsan torpille kavanoz açan bir adam varmış <laughs> onu eve çağıracağım de. Hatta telefonda da bak torpili patlatıyor. İster onay verirsen çağırayım da yapalım mı?
Ya.
Yazık.
Ben abi git git patlıyor.
Ne diyeceğim?
Diyeceksiniz ki
Nereden buldun o adamı dersen ne diyeceğim?
internetten buldum diyeceksiniz. <laughs>
İnternet imkanımız yok ki ama.
Ha, anladım. Bir arkadaşınız verdi numarayı.
Bu gecenin yarısında. <laughs> İnanmaz ki onlara ya. O kadar da değil. <laughs>
Tamam peki o zaman gidin eşinizi normal yollardan uyandırın. Torpili manyak bir dur canım evet.
Zeki temin adam patlıyordu ya.
Dikkat et abi.
Kavanozumu alıyorum yine.
Kavanozu alın.
Ay. Hadi.
Açıyorum.
Evet hanımefendi.
Hüseyin. Aşkım. Aşkım.
Biraz dürterek.
Hüseyin. Hayat. Şey. Şunu açabilir misin aşkım ya? Ben açamadım da. Hüseyin.
Sanki daha önce hiç bu konuşma olmamış gibi sıfırdan başlıyoruz, evet.
Aşkım. Teyzemler gelecek de şunu açar mısın?
Ay senin teyzenin adı sana da.
Aşkım bir bak bir bak bir bak bir şey söyleyeyim ya. Hüseyin.
Ha?
Aşkım.
Ne oldu?
Şunu açar mısın?
Hayatım.
Ha.
Açılmıyor, açılmıyor.
Bir dene.
Bir denesen.
Ya denedik işte, kaç defa denedim ben kaç denedim, olmuyor
Hayır, daha yeni geldim ben.
Hüseyin saçmalama, sabahtan beri ıspanak doğruyorum.
ya.
Şunu açar mısın? Ben daha yeni geldim buraya.
Rüya mı görüyorsun?
Hayatım.
Rüya mı görüyorsun?
Hayatım.
Ha.
Sen gidip gittin ya.
Ha.
Hayır. Hayır, kabul etme, kabul etme.
Ben hiç durmadan onunla uğraşıyorum ve açılmıyor.
Ben
Uğraşma, boşver.
ama başka yemek ya.
Kabul etme.
Bunu açmak zorundayız bu gece. Başka da yok. Hadi lütfen aç. Ne olursun aç. Ne olur aşkım lütfen. Hüseyin.
Of.
Bir bastır elinle.
Bir baksan aşkım bir bak. Bir bastırsan bak buradan üstten bastır. O açılır zaten hayatım.
Sen açmazsan ben nasıl açayım?
Ya bastırıyorum, olmuyor bak yavrum, olmuyor. Uzatma bir şey, olmuyor dediğim zaman olmuyor işte. Öf.
Öf. Bir denesen.
Açamıyor musun yani?
Açılmıyor.
İki elinle bastırsan.
İki elinle bir denesen aşkım.
Ama bu evin erkeği sensin Hüseyin.
Ama aşkım bak zaten çocuğa da ben bakıyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Sen niye böyle yapıyorsun aşkım ya? Bunu bari açıver.
Bu evin erkeği sensin.
Bu evin erkeği sensin.
Heh,
Bizim babamız değil misin sen aşkım?
biraz gurur yapsın, evet.
Aşkım bak ağlarım ama Hüseyin.
Hadi aşkım.
Aşkım.
Ha.
Şuna diyorum bir açsam. Aşkım hadi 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 kalk kalk kalk.
Öyle Fıtır.
Ha.
Adamın deli edersin biliyor musun? Gecenin bu saatinde senin barbunyla ne işi var ya?
Yemek şeyim var.
Benim barbunya ile işim yok. Barbunya'nın benimle işi var.
Aşkım benim barbunyayla işim yok. Barbunya'nın benimle işi var.
Niye?
Yemek olacakmış.
Bozulacak çünkü. Bozulacak.
Bozulacakmış.
Bozulacak.
Allah Allah.
Üzerine son kullanma tarihine baktım.
Evet.
Aşkım şunu açar mısın? Hadi laf salatası yapma ya.
Kalkarsın şimdi. Nereye gidiyorsun aşkım?
Başka nefesim ben.
Ben denedim olmuyor kaşıkla. Bunu açmak lazım. Böyle elinizle açacakmışsınız. Babamı aradım. Babam dedi ki elinle aç. Daha çabuk açılıyor dedi.
Babanı mı aradın?
Evet.
Yani akşamdan aramıştım.
Açamıyor dedim. Kocam açamadı dedim.
Evet seni söyledim dedim. Baba gelebilir miyim? Hani gel açın dedim. Aç. Hüseyin açsın dedi.
Açamıyor dedim ben de.
Ben de açamıyor dedim.
Ya bak elim acıdı. Sabahtan beri vura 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 vura.
Hadi yiğidim.
Ne barbunuymuş ya.
<laughs> Ne barbun yağmış ya. Bak. Adamın
Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor. Git şuradan ya. Sen manyak mısın ya?
Ya ama aşkım.
açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor.
Evet, kulaklarım pamuk gibi.
Bak erkekliğe zarar.
Ne yapıyorsun?
Erkekliğe zarar, sıkı kavanoz kapakları var. Bunun bir yöntemi var. Ben açtıracağım onu. Hem de uzaktan. Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor.
Abi.
Alo. Bir şey söyleyeyim. Kavanoz sizin kocanızı bayağı bozdu. Daha önce böyle işveli miydi kendisi? Hiç böyle işveli haline denk geldiniz mi? Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor ya. Ha?
Ay.
İlk defa bu kadar işveli görüyorsunuz.
Yani çok hayır. Ben çok denedim. Hatta böyle altına vuruyor açılsın falan diye ama kavanoz hani tabii çok sert olduğu için açılmadı. Sonra kızdı bana.
Peki şimdi gidin şu ocağa yakın.
Hiç açılmıyor.
Bak uzaktan açtıracağım. Uzaktan erkek müdahalesi. Buyurun. Ocağa yakın.
Ocak mı?
Evet.
Bir dakika. Açtım. Yaktım yani.
Kavanozun kapağından tutarak yan tutun. Isıtın biraz. Çevire çevire ısıtın. Şöyle bir 30 saniye çevirin şeyi, kavanozu. Kapağından ama.
Yok yok. Ama gerek yok ki ben zaten açıyorum bunu.
Ha, açabiliyor musunuz?
Evet.
Deminden beri bizi niye meşgul ediyorsun ya? Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor.
Gerek yok yani kaşığı taktığın zaman çorba kaşığını buradan kapağına taktığın zaman çıt diye açılıyor.
Tamam. Açın, açtınız mı şu anda?
Evet.
Tamam, açık kavanozu götürün kocanıza.
Aç kavanoz.
Bak Hüseyin açtım, açtım, açtım deyin, evet.
Uyandırıp mı söyleyeceğim peki?
Evet uyan. Bak Hüseyin sen açamadın ama ben açtım. Ben senden daha erkeğim falan, biraz böyle hafiften üzerine gidelim. Evet.
Aşkım.
Ha.
Bak ben açtım. Bak kapağına. Gördün mü nasıl açılıyormuş? Böyle açılıyor işte, gördün mü? Bak kapak. 40 saattir uğraşıyorsun,
Kapak.
Hani kendisi nerede?
uğraş. Kavanoz da burada.
Git getir göster.
Hani
Aha.
Hani?
içi boşuna.
Yemek yapıyoruz herhalde.
Onu
İnanmıyor musun açtığımı?
İnanmıyor musun açtığıma?
ya Allah. Ya sen benimle niye uğraşıyorsun bu gece?
Ben daha erkeğim.
Ben daha erkeğim aşkım. Senden daha erkeğim. Sen açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor diyorsun. Ben de sana diyorum ki açılıyor, açılıyor, açılıyor.
Açılmıyor, açılmadı. Ben o kadar şu an değil.
Şimdi kocanın
Aşkım.
Ha?
yanağından bir makas al. Pompişim benim de.
Pompişim mi?
Açtım işte.
Ya git şuradan ya.
Pompiş. Yap yap.
Aşkım.
Aa.
Bak ben açtım ama.
Pompiş.
Tontonum benim. Pompişim.
Git evet.
Efendim.
Pompiş.
Bak. Başımdan git.
Başımdan git.
Tamam gideceğim.
Direkt.
Gider misin bak?
Gidemem.
Gidemem.
Ya.
İşte.
Pompişimsin sen benim.
Manyak mısın sen? Kim biliyorsun sen?
Ama aşkım sen benim pompişim değil misin? Hı? Efendim.
Ya. Çocuk muyum ben? Pompa. Git ya sen pompa diyor.
Pomçik yap yanağına makas alarak. Pomçik.
Pompiş. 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 Aşkım. Bak ben açtım, gördün mü, sen açamadın.
Tamam aşkım aferin bravo bravo bravo.
Al.
Alkışlayın böyle alkışlayın alkışlayın. Alkışlayın.
Açtım, açtım. Açamadı ki, açamadı ki. Aşkım.
Pomçik.
Ya git başımdan.
Gitmeyeceğim işte.
Aşkım ağlarım bak, öyle bağırma bana.
<laughs>
Aşkım. Pompiş misin sen?
Ne?
Sen pompiş misin?
Ya sen kabus musun acaba <laughs> ya?
Sen sus, ağlamıyorsun.
Ben senin kabusunum bu gece.
Aşkım.
Ha?
Ben senin kabusunum bu gece.
Ne?
İçimden geldi.
Ben geldi aşkım. Ama yorganın altına saklanırsan göremiyorum seni. Gece.
Yorganı çek alsana, yorgansız kalsın.
Aşkım.
Ha.
Aşkım.
Ya <laughs> üşüyorum, donuyorum. Git şuradan. Manyak mısın ya?
Ya üşüyorum, donuyorum.
Ya bak.
Ya üşüyorum, donuyorum.
Sus bağırma, bağırma. Bağırma, bağırma.
Bak şimdi var ya.
Ha.
İmdat diye bağıracağım. Yemin ediyorum bağıracağım ya.
Bağırsana.
Yeter ya.
Bağırma, çocuk uyuyorsun.
Git bir şey söyleyeceğim.
Ya üşüyorum, donuyorum.
Yasin nerede?
Yasin uyuyor.
Ben şey biliyor musun? Git gel yat şuraya, bırak şunu ya.
Ya.
Bırak şunu. Yemek yapmaya gidelim bir saatle. Kafayı mı yedin sen ya?
Ama uykum yok.
Ya uykusu olmayan insan yemek mi yapar? Foto.
Yapar.
Ne yapar? Ne yapar?
Ya ben ya git ya. Git Allah aşkına.
Ama aşkım olmuyor ki böyle ya.
Niye?
Ama sen bana kızıyorsun.
Kızarım gitti. Tabii kendine uyumuyorsun. Eyvallah. Bir şey demiyorum. Bana ne? Ne yapıyorsan yap. Ama benden ne işim var? Benim uykum, ben yarın işte nasıl çalışacağım? Sersem tavuk gibi.
Pomuşlaya pomuşlaya çalışırsın.
Tabii canım.
Tabii canım.
Aşkım.
Bak bak.
Tamam sen tamam.
Bak bak bak.
Ha. Aşkım. Ne yapıyorsun ya?
Dur, orada bir şeyler oluyor. İyi geceler. Evet, uyuyan yılanı uyandırınca yılan uyandı. Biz adamı hafife aldık. Ha. <laughs>
<laughs> Sonunun öyle olacağı belliydi ama.
Evet, evet.
Adamı rahat bırakmadık.
Peki.